Muhteşem. Ustalık eseri. Harika.
Günleri boş geçirmiyorum. Part yetmiş dört. Arkadaşlar sabah yine bildiğiniz gibi işe gittim.
Kötü ya.
İşten sonra eve geldikten sonra.
Evet arkadaşlar, altı yüz bir dakikalıktayız. Dün ben size hani e, video attım ya. Video attıktan sonra chart'a bakmaya devam ettim ve bu muhteşem ustalık eseri. Harika. İşlemi aldım. Bak kanka bak. Bir dakikalık F V G. Attım Emre Babuş. Bak. Zeng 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 zeng. Çok iyi ya. Çok iyi bir işlem. Ama bunu büyük ihtimal ben eğer fon hesabım olsaydı bu işlemi almazdım. Neden almazdım? Abi bilmiyorum, birazcık riskli. Gerçi riskli de değil amına koyayım işte. Akümüle olmuş. Akümüleden sonra F V G'yi doldurması lazım internal external mantığına göre. Ondan sonra da internal'dan external'a tekrar gitmiş. Şuradaki likiditeyi almış. Lan oğlum git. Tabii ondan sonra bakın şey olmuş. Daha bugünün chartına falan bakacağım. Ve onu sikeyim, bu ne amına koyayım? dört buçukta mı olmuş? Evet. Vay vay vay. Vay vay vay. Neyse, bugün bir değişik hareketli geçmiş. Ben bunları biraz inceleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi A S yüze bakarken bir şey fark ettim. dört saatlikteyiz. Abi burada çok güzel bir işlem vermiş ya. Bakın burada dört saatlik, hatta bu belki de günlük olabilir, bakalım şöyle. Yok günlük değil de dört saatlik F V G'ye teplemiş. Tepleyip mükemmel bir işlem vermiş ya. Bunu valla alan arkadaşlar. Alan arkadaşlara helal olsun. Kanka şu işlemin güzelliğine bak ya. Vallahi mükemmel işlem ya. Eğer fon, fon hesabım olsaydı alırdım. Buna güvenir alırdım bak bunu. Çok güzel işlem. Alan arkadaşlara helal olsun. Arkadaşlar bugün işte size olan bir olayı anlatacağım. Şimdi müşterinin evine gittim, tamam mı? Bak müşterinin evine gittim. Sebile takacağım cam, cam damacana. Cam damacana şöyle gittim, sepetinden çıkardım. Sepeti var birazcık cam damacandan şöyle yüksek. Sepeti var. Yani böyle bir, bir metre falan cam yukarıda yani, tamam mı? Anasını sikeyim. Plastik jelatin elimde kaldı. Cam aşağı düştü. Tek. Kadının evi full su amına koyayım. Kadının evi full su oldu. Bir de kadın yaşlı amına koyayım. Bir utandım, bir sıkıldım. Gittim hemen dedim abla bana poşet ver, şu camları şeyini temizleyeyim dedim. Camları temizlerken elim kesildi amına koyayım. Su böyle yerdeki su bir de kanla falan karıştı. Bok gibi bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi görüntüyü koyacağım size buraya.
Olması lazım değil mi?
Koyacağım. Böyle yere basıyorum amına koyayım şap. Halı falan full su ya. İşte basıyorum su fışkırıyor amına koyayım. Sonra dedim abla dedim bana git dedim. Süpürgeyi getir dedim. Süpürgeyi aldım hemen. Kadın evini süpürdüm şöyle. Abi sonra da gitmek zorunda kaldım. Götüme hem cam depozitosu girdi. Hem rezil oldum. Rüsva oldum. Hava zaten kırk derece anasını sikeyim. <sighs> Abi şu trading'de amına koyayım. Ne güzel fonu geçseydim bu. Fonu geçseydim bu işi yapmazdım. Allah kahretsin ya. Kafanı sikeyim ya. Neyse geçeceğiz beyler. Her şeyi çözeceğiz. Oğlum kaşıma ne oldu lan? Her şeyi çözeceğiz. Yapacağız. Fonu da geçeceğiz. Şimdi yüz binlik ben fon alacağım. Bunu geçeceğim. Hadi selamünaleyküm.